Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun. Rabbim Allah'ım hayırlı hayırlı günler nasip eylesin arkadaşlar. Evet canlar. Bir Ramazan bayramını arkamızda bıraktık. Önümüzden gelen Kurban Bayramı'nı kurban olduğum Rabbim hayırlısıyla bekliyoruz. Hayırlısıyla inşallah onlar da görmeyi nasip eder. Evet arkadaşlarım, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Allah iyilikler, sağlıklar, Rabbim güzellikler versin. Allah'ım herkeslere iyilik versin. Herkesin işini, gücünü, bereketli ve sağlık versin. İşini, gücünü kolaylık versin Allah'ım. Ekmeğine, aşına bereket versin arkadaşlar. Evet canlarım. Bayramdan sonra gidenlerimiz gitti, kalanlarımız kaldı. Herkes iş güç derken hayat devam ediyor. Evet. Biz de bayramdan sonra işte bayramın dördüncü bayramı abimin yılı vardı. Yılını yaptık. Herkesi yolcu ettik, ettik derken gene bizim yani kalan işlerimiz devam ediyor. Gelinlerle kayıntası gübre atmaya gittiler fındıklara. Sabahleyin öyle birazcık bir çiğ oldu. Öyle yağmur yani çiğ şeyi. Hani yağarken dedim belki dedim ben cumartesi günü gene yağışlı diyorlar. Cumartesiye kadar dedim ben hani gübrelerimizi aldık atamadık. Şeyde duruyorlar. Gene atın da hani atalım da dedik. Akşam sabah çiğyle biraz erir. Bir de belki üstüne gene bir sepelenti daha gelir. Hani faydası olur belki diye. Onlar da dediler anne dedi biz dedi babamla dedi atarız dedi. <coughs> Ablam var burada, ablam yollamadım. Oğluyla beraber abimin yılına gelmişlerdi. Yeğenimi gönderdik. Ablamı göndermedim. Ablam birkaç gün dedim ben burada dedim ben hem dedim ben hani değişiklik olur. Bir kafan dedim hani değişiklik dinlenmiş olursun dedim. Birkaç gün dedim ben hani öyle dedim. Ben gitme dedim hem de dedim ben hani birkaç gün daha beraber durmuş oluruz dedim. Ablamı göndermedim. Oğlanı gönderdik. Oğlan gitti. O da hafta sonu falan anne gelmek istersen otobüslerden falan sakın gelem deme ben almaya gelirim gene diye. O da yavrum o da burayı çok seviyor. Bizi de çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Bir gün buraya bir gün gelip de yani bir gün oradan kaçamak yapıp bir gün burada gelmesi yani huzur veriyor diye beni rahatlatıyor diye kafam dinleniyor diye. Allah razı olsun yani o da bizi mutlu ediyor. Sakın dedi otobüsten falan dedi binem gelem deme dedi. Geleceğin gün dedi söyle dedi ben seni almaya gelirim anne dedi. Artık ablam da hafta sonu falan giderim diyor. Evet arkadaşlarım.
Gelinle kayıntası gübre atmaya gittiler fındıkların içine. Bana da anne dedi, sen de dedi hamur yoğuralım da dedi şey yapalım, odun fırında dedi pide yapalım dedi. Epeyden beri yapmadık, öyle canımız istedi. Ablam da buradayken pide yapalım dedik. Öyle işte.
Babaanne bana limon koy.
Nerede limon aşkım? Aa, o limon değil. Hayır hayır, o babanın şeyi koy oraya. Aşkım o limon değil o. Ablam soğan soydu. Ben de onu çekeceğim şimdi. Katığımı yapacağım. Ondan sonra hamurumu yoğuracağım. Onlar taşıncaya kadar ötede fırını yakarız. Fırın halloluncaya kadar hamurum da kabarır. Bunu tahta kaşık. Zümrüt evden abiden tahta kaşık götürürsen aşkım ya. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Zeytini dökün.
Zeytinleri döktün, onları mı topluyorsun?
Hı hı.
Niye?
İşte.
Şu ışığı yakalım bari be. Tamam, onları geri çekme mi?
Gel. Babaanne altında da var onlar mesajlar.
Evet. Aşkım. Bak o dolabın kapısını örtsün ama.
Babaanne.
Efendim.
Eda abla sana Eylül'ü veriyor.
Eylül'ün mü? Teyzen alıyor galiba. Bak teyzen alıyor. Hadi teyzen sizin yanınızda durmaya geliyor. Bak dolabın kapısını niye örtmüyorsun aşkım? Niye örtmüyorsun ya?
Bak orada da.
Tamam, yere dökülen zeytinleri yemeye mi? Ya yıkayalım ya da yeme. Tamam aşkım.
Tamam ben yıkarım.
Tamam. Ha. Evet arkadaşlarım, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım iyi, inşallah iyisinizdir. Rabbim inşallah hani sağlıklısınızdır. İnşallah huzurlusunuzdur. Zümrüt bak kendin geçme okulda şeyden karşıdan kızım.
Geçtim de ama buradayım.
Bak geçtin mi ama buradayım diyorsun ama bak arabalara bakmadan geçiyorsun öyle.
Baktım da ama yok.
Anne çocuklarla dedi sen dedi evde dedi bize dedi hamur yoğur ver dedi, katık yaparsın dedi. O zamana kadar dedi biz de dedi geliriz dedi gelin. Bugün de dedi bir de yiyelim dedi şeyde fırında, odun fırında. Arada öyle. Ötede eltimin geline de söyledim. Hani beraber yoğuralım, beraber yapalım diye. Onlar da yoğuracaklar. Bir de yaparız arkadaşlar. Yanına da 2-3 tane yine öyle artarsa hamurdan şey fazla gelirse şey yaparız. Ekmek pişirir, ekmek koruz. Öyle mi öyle? Bu öğünümüzü de öyle savarız.
Yaz geldi artık benim burası. Burada ben burada çayımı da demlerim. Kahvaltımızı da buraya koyuyoruz, şuraya masamıza. Burada artık eve ben kolay kolay girmem arkadaşlar. Burada çayımı da yaparım. Burada yemeği evde yaparlar. Yemeği evden veriyorlar buraya. Burada şurada masada yiyoruz. Artık benim burası yarım mutfak. Eylül nerede Eylül? Ha, geldi mi?
Teyze artık zor biraz sallayamam.
Ay, abla arkasına düşecek abla. He? Onu dedesi öyle yapmış da onu o Eylül binemiyor, Zümrüt biniyor ama. Yanık yağ var ama şunu da bari açam. Şimdi gözlemenin yağı var. Ondan yapmayayım.
Teyze ama biter. Ben de değiştiriyorum.
Ben artık kovaları doldurup yani da yukarılara çıkaramıyorum arkadaşlar. Hani dizlerim artık önceki gibi el vermiyor. O yüzden çok yukarılara çıkamıyorum fındığın. Şöyle yani alçak yerlerde hani şey düz yerlere atıyorum. On derdi. Şimdi ben gidersem çocuklar da gidecekler benimle. Ablam ikisine birden şey yapamaz. Anne sen dedi evde dedi dur dedi gelin. Hem dedi şeyini kopardırmak nasıl uğraştırıyor beni. Ha, ondan süpürüyor aşkım, ondan süpürüyor. Kıymamı, soğanımı, biberimi arkadaşlar kavurdum. Baharatlarını da atayım. Tuzunu da attım zaten. Maydanozunu da kapattıktan sonra doğrayıp atıyorum.
Babaanne dolabımı evde uymuştu.
Tamam aşkım, tamam vereceğim.
Maydanozunu da doğrayacağım arkadaşlar. Bunun altını kapattıktan sonra maydanozunu, hani maydanozunu şeyine doğramıyorum, canlı kalsın diye. Dolaptan biraz da peynir çıkardım. Bu da erisin. Biraz da peynirle yumurtalı yaparım. Birkaç tane belki hani kıymalı yemeyen olur. Ablam pek kıymalı et türünü pek şey yapmıyor. Ona da yine peynir çıkardım. Belki dedim ben hani sevmezse peynirli yaparım ona da. Evet. Bunun altını kapatayım. Bakın canlarım.
Babaanne.
Efendim kuzum.
Teyzem bana dondurma da yapmıyor. Ve salıncakta da sallanıyor. O zaman Ankara'da teyzem gelemez o zaman buraya. O zaman teyzem buraya gelemez.
Niye?
O zaman o da her şeyi yapmıyor bana.
Ama teyzen senin şeyinde böyle dönmeye mecbur mu canım, kocaman kadın? Aa, öyle olur mu?
O zaman gelmesin ben.
Eylül uyutuyor şimdi. Teyzen seni boyuna boyuna sallayabilir mi? Yorulmuştur.
Ama elini salladı, dondurma da verecek elle.
Hayır, Eylül kendisi sallandı. Eylül o kadar hızlı sallamadı. Yalan söyleme. Ha, Eylül kendisi sallandı.
Hayır, teyzem salladı.
Hadi sen orayı süpür, ben sana...
Ama onları Eylül ayakla uzamadı ki.
Tamam. Tamam tamam sen orayı süpür hadi, ben sana dondurma koyacağım hadi tamam.
Teyzem salladı. Hayır, ben şimdi istiyorum.
E tamam, azıcık işimi yapayım ki.
Ya ben şimdi istiyorum.
Buna rüşvetten iş yaptırıyorum arkadaşlar ben, baksana şey. Evet canlarım. Evet. <clears throat> 5 kilo un eledim. 2 tane maya attım. Tuzumu attım. Şöyle bir unuyla tuzuyla mayasını bir şöyle bir harmanlayayım. Ondan sonra yoğuracağım. Katığımı da yaptım. Ablam da yazık. Eylül'ü uyutmaya çalışıyor. Uyutamıyor bir türlü. Artık hamuru yoğurduktan sonra onu uyutacağım. Zümrüt Hanım da dondurma istedi. Rüşvetten iş yapıyor arkadaşlar. Bir şey dedi miydi bana dondurma koyacak mı? Pembeli dondurma vereceksin mi?
Ona da dondurma koydum. Çizgi film açtım. O da çizgi filmin karşısında oturuyor. Ablam da Eylül'ü sallıyor. Habire yazık uyutam diye uyumuyor da. Hadi ben şimdi bunu yoğurduktan sonra dedim ben yukarı eletirim. Yukarı yerinde hemen sallıyorum, yerinde uyuyor. O zamana kadar Elagil de gelirler. Ben bunu yoğurayım arkadaşlar. Evet hanımlar, pidelerimizi yaptık bakın. Çayımızı demledik, salatamızı da yaptık, yengemi de çağırdık. Ablamla, abla kardeş yenge. Pide yiyoruz, buyurun. Bakın çok da güzel oldu pidelerimiz.
Anne, ben parka gitmek istiyorum.
Halan da Efe'ye söylesin, selam söylesin halan da.
Herkese selam olsun.
Onlar da selam yolluyorlar. Size selam yolluyorlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, Allah'a şükür.
Anne, ben parka gideceğim.
Ayten pide yapmış, bana da çağırdılar. Pide yiyorum, sağ olsun, ellerine sağlık. Torunlarıma, Efe'me, Yasin'ime, İkbal'ime, İclal'ime, Yaren'ime, burada da var Yağmur'um da. Hepsine, torunlarıma, kızlarıma, damatlarıma hepsine de çok selam söylüyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Hepsine selam söylüyorum.
Ablam da selam söylüyor. Bak ablam benim yanımda Ankara'ya selam yolluyor. Almanya'ya selam yolluyor. Ben de hepinize selam yolluyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.